Dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem ikinci yazılı soruları. Yazılımızın ilk bölümünde test sorularımız var. Birinci sorumuzla başlayalım. Mıknatısla ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur? Doğru ifadeyi bulacağız arkadaşlar. Temas gerektiren kuvvet uygulanır. Mıknatıslarda temas gerektiren kuvvet uygulanmaz. Bu yanlıştır. Cam, tahta ve kumaşa etki eder. Mıknatıs cam, tahta ve kumaşa etki etmez. Mıknatısları çeken maddeler demir, kobalt ve nikeldir arkadaşlar. Bu da yanlış. Mıknatıs doğal ya da yapay olabilir. Evet, mıknatıslar doğada kendiliğinden veya insanlar tarafından yapay olarak ürete, üretilebilen bir maddedir. Doğru. Parçalara ayrıldığında çekim etkisi artar. Mıknatıs parçalara ayrıldığı zaman çekim etkisi artmaz, azalır. Yine mıknatıs özelliği gö- gösterir. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Benim şu büyüklükte bir mıknatısım olsun. Ben bunu ikiye böldüğüm vakit artık yine burada artı ve eksi kutuplar olan iki ayrı mıknatıs olur. Yine mıknatıstır. Ancak çekim etkisi, çekim kuvveti artmaz. Tam tersi azalır. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz bana bir bilgi vermiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu cisimlere örnektir? Bazı cisimlere kuvvet uygulandığında cisimlerin şekli değişir. Kuvvet ortadan kalktığında ise tekrar eski haline döner. Kuvvet uyguluyoruz, şekli değişiyor, kuvvet ortadan kalkıyor, tekrar eski haline geliyor. Teneke kutu, ben teneke kutuya kuvvet uyguladığım zaman şekli değişir, ezilir ama bıraktığım zaman tekrar eski haline gelmez. Sünger ise sıkarım, tekrar bıraktığım zaman eski haline gelir. Plastik şişe sıkarım, bıraktığım zaman eski haline gelmez. Kağıt da aynı şekilde eski haline gelmez. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi mıknatısın günlük hayatta kullanıldığı yerlerden birisi değildir? Pusula yapımında pusulanın içinde mıknatıs kullanılır. Pusula yapımında kullanılır. Doğru. Cep telefonu yapımında cep telefonunun arkadaşlar içinde e, mıknatıs bulunur. Kapı zili yapımı, evet zillerde özellikle hoparlör kısmında mutlaka mıknatıs bulunur. Ancak ağaçtan kağıt yapımında mıknatıs bulunmaz. Dördüncü soru, buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Mıknatıslarla ilgili bilgiler verilmiş. Zıt kutuplar birbirini iter. Şöyle düşünelim, benim şurada bir mıknatısım var. Bu mıknatısım artı eksi olsun. Bunun karşısına da ben Zıt kutup dediği için arkadaşlar burayı da artı eksi olarak yapıyorum. Bu iki mıknatısın kutupları birbirine zıt oldu arkadaşlar. Zıt kutuplar birbirini itmez arkadaşlar. Zıt kutuplar birbirlerini çeker. Birincisi yanlış. Yanlış olduğu için bir numarayı siliyorum. iki. Parçalandığında çekme itme özelliğini kaybeder. Mıknatıslar ikiye bölündüğü zaman mıknatıs özelliğini kaybetmez. Sadece çekim kuvveti azalır. iki de yanlış. Mıknatısların kuzey ve güney olmak üzere iki kutbu vardır. Kuzey, güney veya artı eksi olarak da düşünebilirsiniz. üç numara doğru. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Güneş dünyanın etrafında dolanır. Güneş dünyanın etrafında dolanmaz. Güneş sabittir arkadaşlar. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. A şıkkı yanlış. Dünyamız doğudan batıya doğru döner. Dünyamız doğudan batıya doğru değil, batıdan doğuya dönme hareketi yapar. Yanlış. Bir yılda elli iki hafta vardır. Doğru. Bir gün on iki saattir. Bir gün on iki saat değil, yirmi dört saattir. Doğru olan C şıkkıdır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi kuvvetin cisimler üzerine yaptığı etkilerden biri değildir? Hareket yönünü değiştirmesi. Evet, e, bu tarafa giden bir cisme ben ters yönde kuvvet uyguladığım zaman bu cisim durabilir ya da geri bu tarafa doğru gidebilir. A şıkkı olacak. Hızının azalması. Biraz önceki söylediğim gibi ters yönde kuvvet uyguladığım zaman hızı azalabilir, durabilir. Hatta gelmiş olduğu yönün tersine tekrar yön değiştirebilir. B şıkkı da doğru. Şeklinin değişmesi. Kuvvet uyguladığım zaman ben örneğin plastik bir şişeye veya kağıda kuvvet uyguladığım zaman cismin şekli değişebilir. Doğru. Madde miktarını artırması. Kuvvet uyguladığım zaman ben maddenin miktarı artmaz, değişmez. yedi. Aşağıdaki olayların hangisinde uygulanan kuvvet kitabın kapağını açarken kitaba uygulanan kuvvet türüyle aynıdır? Ben kitabın kapağını açarken çekme kuvveti uygularım. Oku fırlatma için yayı germek. Yayı germek için ben çekme kuvveti uygularım. Evet, aynı. Masanın çekmecesini kapatmak itme kuvveti. El arabasını öne doğru itmek, zaten isminden de anlaşılabilir. İtme kuvveti. Kumandanın düğmesine basmak itme kuvveti uygulanır. Aynı olan A şıkkındaki çekme kuvveti. sekiz. Aşağıdaki besinlerden hangisi sağlıklı beslenme için tercih edilmelidir? Son kullanma tarihi geçmiş gıda. Son kullanma tarihi geçmiş gıda sağlıksız bir üründür. Yanlış. Yıkanıp paketlenmiş taze gıda. Doğru.
Katkı maddesi içeren hazır gıda. Hem katkı maddesi var hem hazır gıda. Yanlış. Dondurulup çözüldükten sonra tekrar dondurulmak. Evet, biz dondurulmuş gıdaları tüketebiliriz. Ancak dondurulup çözüldükten sonra o ürün mutlaka tüketilmesi gerekir. Tekrar dondurulmak yanlıştır. Doğru olan B seçeneği. Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi bir mıknatıs çeşidi değildir? Z mıknatıs, U mıknatıs, çubuk mıknatıs, yuvarlak mıknatıs. Evet, U mıknatıs vardır, çubuk mıknatıs ve yuvarlak mıknatıs vardır. Ancak Z mıknatıs şeklinde bir mıknatısımız yoktur. on. Mustafa'nın topu kurtarması kuvvetin cisimler üzerindeki hangi etkisiyle açıklanabilir? İbrahim'in maçta kaleye attığı top kaleci Mustafa'nın eline çarparak saha dışına çıkmıştır. Burada Mustafa topa bir kuvvet uygulamış arkadaşlar. Mustafa'nın topa uyguladığı kuvvet nedir? Yavaşlatma, yön değiştirici, hızlandırıcı, durdurma. Burada Mustafa eline çarptığı için ve saha dışına çıktığı için yön değiştirici etkisi vardır arkadaşlar. İkinci bölümde doğru yanlış sorularıyla devam edelim. Mıknatısın aynı kutupları birbirine yaklaştırıldığında birbirini çeker. Aynı kutuplar arkadaşlar birbirini çekmez. Zıt kutuplar birbirini çeker. Aynı kutuplar birbirini iter. Bundan dolayı yanlış. Mıknatısların farklı kutupları birbirine yaklaştırıldığında birbirini iter. Farklı kutupları yani güney ve kuzey ya da artı eksi olarak da ifade edebiliriz. Farklı kutup dediği için zıt kutuplar diyoruz biz buna. Zıt kutuplar birbirini çeker. Bu da yanlış. Esnek maddeler kuvvetin etkisi ortadan kalktığında eski hallerine döner. Esnek madde örneğin lastik veya sünger esnek maddedir. Kuvvet ortadan kalktıktan sonra eski haline döner. Doğru. Mıknatıslar cisimlere temas gerektiren kuvvet uygularlar. Temas gerektiren değil, temas gerektirmeyen kuvvet uygularlar. Bundan dolayı yanlış. Aldığımız ürünlerin üzerinde T S E damgası olmalıdır. Türk Standartları Enstitüsü damgası olmalıdır. Bu bilgi doğru. altı. Kuvvet cisimlerin yön değiştirmesini sağlayabilir. Evet, biraz önceki e, kaleci örneğinde de görmüştük. Topun yönünü değiştirici bir kuvvet uygulanmıştı. Doğru. Yedinci soru. Su ve mineraller bütün besinlerde bulunur. Bütün besinlerin içinde arkadaşlar su ve mineral bulunur. Doğru. Mıknatıslar içinde demir, nikel ve kobalt olan cisimlere etki eder. Evet, mıknatısın çektiği üç madde var. Demir, nikel ve kobalt içeren maddeler, cisimler mıknatıslar tarafından çekilir. Doğru. Mıknatısın uyguladığı kuvvete itme kuvveti denir. Mıknatıs arkadaşlar itme veya çekme kuvveti uygular. Bu doğru.
Hareket halindeki cismi durdurmak için hareket yönünün tersi kuvvet uygulanmalıdır. Örneğin bir cisim bu tarafa doğru gidiyorsa bunun tersi yönünde bir kuvvet uygulamam lazım ki bunun hızı yavaşlamalı ve durmalı. Ters yönde kuvvet uygulanmalıdır ve son sorumuz doğru dedik. Üçüncü bölümde boşluk doldurma sorularımıza devam edelim. Çantasından kitabını alan öğrenci kitaba, çantamdan ben e, kitabı almak için itme mi uygularım, çekme mi uygularım arkadaşlar? Çekme kuvveti uygularım. Kitabı çantadan çıkarmak için çantamdan kitabı çekerim. Çekme dedik. iki. Doğada bulunan mıknatıs taşına, doğada kendiliğinden bulunduğu için arkadaşlar, doğada bulunan mıknatıs taşına arkadaşlar manyetit denir. Manyetit diyoruz. Üçüncü soru. Kapıyı ileriye doğru hareket ettirerek kapatan bir öğrenci, kapıyı ileriye doğru hareket etme için ben itme kuvveti uygulamam gerekir. Kapının kapanması için itme kuvveti gerekir. İtme olarak yazdım. dört. Mıknatısın uyguladığı kuvvete, mıknatıslar arkadaşlar temas gerektirmeden kuvvet uygularlar. Biz buna manyetik kuvvette diyebiliriz. Beşinci soru. Bir cismi durduran ya da hareket ettiren etkiye biz kuvvet diyoruz. Kuvvet bir cismi durdurabilir. Duran bir cismi hareket ettirebilir. Cevabımız kuvvet dedik. Altıncı soru. Çöplerdeki demir hurdalar ne sayesinde daha, daha kolay ayrılır arkadaşlar? Mıknatıslar sayesinde bu demir hurdalar çok rahatlıkla ayrılabilir. Bundan dolayı geri dönüşüm merkezlerinde mıknatıslar bolca kullanılır. Duraktan yolcu aldıktan sonra hareket eden minibüs. Duraktan yolcu aldıktan sonra yani minibüs durmuş, tekrar hareket ediyor. Biz buna hızlanma hareketi diyoruz. Bu minibüs hızlanma hareketi yapmıştır. sekiz. Et ve süt ürünleri ne bakımdan zengindir arkadaşlar? Protein bakımından bu ürünler zengindir. Etlerde protein bulunur. Bir yılda on iki ay dört mevsim ve elli iki hafta vardır. elli ikiyi de işaretledik. Mıknatısları birbirine itme çekme prensibine bağlı olarak hareket eden trenlere maglev treni denir. Dördüncü soruda, dördüncü bölümde ise arkadaşlar kavramlar ve eşleştirme sorularımız var. Buradaki beş tane kavramı eşleştirmemiz gerekir.
Hareket hızının artırılması. Hangisinde hareket hızının artırılması var arkadaşlar? Hızlanma, yani bir numara hızlanma olacak. Hareket hızının azalması, biz buna yavaşlama diyoruz. Mıknatısların uç kısımlarına verilen ad, uç kısımlarına kutup diyoruz arkadaşlar. Mıknatısta farklı kutupların uyguladığı kuvvet, farklı kutuplar çekme kuvveti uygular. Hareket halindeki cismin farklı bir yöne doğru gitmesini sağlayan kuvvet ise yön değiştirme kuvvetidir. Sorularımız burada sona ermiştir. Hepinize sınavlarınızda başarılar dileriz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.